Nerede top top?
Orada sürsün. Böyle. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün 23 Nisan.
Evet, bugün bizim bayramımız. Bakın etek.
Evet, bugün çocukların bayramı Alperen'de.
Etekime bak.
Baksanıza scooter sürüyor.
Bir de etek giydim.
Evet, ablası da kendini gösteriyor. Hadi Alperen sür.
Bakın benim yüzüğüm var benim.
<laughs>
Dişimi koyabiliyorum dişim düştüğünde.
Alperen, hadi gel burada sür. Alperen burada scooter sürmeye çalışıyor.
Çekemedim.
Ablası da bize çiçek getiriyor. Teşekkür ederiz.
Bize beni de alacaklar sana.
Hadi Alperen.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim salıncaktan
Evet arkadaşlar. Zelal.
salıncaktan. Tamam. Sürüyorum. <laughs> Çok güzel.
Koştum. <laughs> Ne oldu? Sen burada süremiyor musun? E burası çim. Zaten süremezsin ki. Gel buraya. Hadi sür.
Anne bak tutuyorum.
Hadi sür Alperen. Hızlı git. Haydi.
<laughs>
Hadi Alperen gel.
Arkadaşlar beni indirin lütfen. Arkadaşlar
Evet Alperen.
indiremiyorum.
Ablası ne yapıyor bakayım? Ablası da salıncakta sallanıyor. Alperen'le beraber video çekiyoruz. Ne diyorsun Zelal?
Ne istiyorum biliyor musun ben?
Ne istiyorsun?
Yüzüğüm var ya ondan istiyorum.
Bakın geldi Alperen. Aa, umarım çarpmaz. Zelal Alperen'e çarpmaz. Oy. <laughs> Çarptı. Çarptın mı? Çarptın mı?
Anne ne oluyor?
Oy. Kaç Alperen.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın burada ne var?
Geri geri gidiyor. Ne diyorsun?
Bakın burada ne var? Bakın burada ne var? Evet, kanal bizi beğenin, video da basın, her şey atın. Evet, kalp atın, her şey atın. Bye bye bye.
Savaşıyor. Balonlarla savaşıyor Alperen Bey.